Yaralıydı. Herkese kızıyordun ama en çok kendisine.
Ne demek istiyorsun anne?
Demek istiyorum ki kızım, acele etmesen ha? Biraz sabretsen. Gel sen Almanya'ya dön kızım. Hayatına devam et. Eğer...
Bana güvenmemekte haklısın anne. O güveni o kadar o kadar çok sarstım ki.
Yok. Öyle demek istemedim yavrum. Ben sadece Mine'yi düşünüyorum. Onun acı çekmesini istemiyorum. Eğer bir daha git gel yaşarsa artık toparlanamaz diye korkuyorum yavrum.
Efe, kapı çalıyor.
Aç o zaman ya.
Of, ben misafirim daha.
Oğlum hepimiz misafiriz bu dünyada. Süleyman amcaya bile kalmadı.
Her şeye verecek bir cevabım var ha. Kalk kapıya cevap ver, kalk.
Cevap veriyorum. E evde yokuz.
Hayır efendim, bilemediniz, yanıldınız, elendiniz. Kalk, kalk cevap ver, kalk.
Lan bir rahat yok anasını satayım ya. Ne var be? Ne var ya? Ne var ya? Ne var ya?
Su var su.
Su mu? Ne zaman? Nerede?
Bu sabah benim odamda.
Se- senin odanda mı? Senin odanda ne işi var suyun? Hem, hem sen kimsin benim? Sevgilimi nereden tanıyorsun?
Ne sevgilisi be? Çekil şuradan çekil.
Bir dakika bir dakika hop.
Ne oluyor oğlum sabah sabah?
Bir şey anladıysam ara bulayım ya.
Biliyordum ya, biliyordum ya.
Ya neyi biliyordun arkadaşım, sen kimsin ya?
Ben senin arkadaşın değilim arkadaşım. Alt kat komşunum. Şekil adı akan sular da kebala gitmiyor. Doğrudan benim yatak odama iniyor.
Efe oğlum musluğu açık unutmuşuz.
E, kendi adına konuş oğlum, ben banyo yaptım çıktım sonra sen içerideydin.
Ben sanki küvete oturdum keyif yaptım, Allah Allah. Bir taraflarım donuyordu o zaman. Musluğu mu hatırlayacağım?
İSKİ fatura göndermeyi unutuyor mu birader ha? Unutuyor mu?
Ya arkadaşım benim aşağıda odam battı diyorum, hala fatura diyorsun ya. Ya girin de şurayı boşaltın Allah aşkına.
Tamam ya, çok affedersin, senin odanı da mahvetmişizdir şimdi. Dur biz hemen hallederiz. Çekil.
Ya oğlum dondum ben zaten, bir de su mu temizleyeceğiz?
Arkadaş prenstir ya, Urla prensi. Hadi gel oğlum gel, piste gel, biz biliyoruz da mı oynuyoruz?
Yeni taşındınız galiba. Çok eşyanız da yok.
<laughs> Evet. Yani o kadar yeni taşındı ki daha evin bile haberi yok.
Bu arada ben Aylin.
Merhaba, ben de Efe. Ee, bu da Urla prensi Denizos.
Ha bu arada annenlerden de özür dileriz, onlara söylersin.
Yok, ben abimle yaşıyorum. O da iki günlüğüne memlekete gitti, annemlerin yanına.
Hmm, hadi ya. O zaman e, abin gelmeden istersen senin odana da bakalım ya. Şimdi o tavanı falan çatlatmıştır su, e, kararır yani.
Yok, gerek yok. Abim gelince halleder.
Ya olur mu canım, biz hallederiz değil mi prensim?
Vallahi becerebileceğimiz bir şeyse
Ya oğlum onda beceremeyecek ne var? Bir silikon çekeceğiz o kadar.
Sen anlıyorsun galiba bu işlerden.
anlar o anlar. Her şeyden anlar. Anlamadığı hiçbir şey yoktur.
Vallahi anlamıyorum ben seni Metin.
Vallahi anlamayacak bir şey yok aşkım. Adam orada zar zor bulup buluşturup buna para gönderiyor dershaneye gitsin diye. Bu ne yapıyor? Babamın sokağa atılacak parası yok ya.
Biliyorum yani, evet haklısın. Çocuk bir yanlış yaptı ama...
Ya aması maması yok. Yani kazık kadar herif oldu ya. Yok iş adamı olacakmış. Yok bilmem ne olacakmış. Aman.
Al o zaman kardeşini karşına. Güzel güzel konuş Metin. Böyle olmaz ki.
Yok ben biliyorum aşkım ne yapacağım ya. Bu şimdi bizden gizli saklı bir şeyler çeviriyor, tamam mı, büyük ihtimalle. Ben ilk önce bunun ne halt yediğini bulacağım. Ondan sonra bakalım. Konuşur muyuz? Dövüşür müyüz? Ben götürüyorum bunları.
Of birader ya, kız su mu deyince abi direkt bizim su zannettim ya. Zaten kızı rüyamda görüyordum, buraya geliyordu. Kabus gibiydi ya, kabus. Hatta gibisi fazla kabustu.
Bazen çok hırt oluyorsun biliyorsun değil mi Efe? Kız sadece senin okumanı istedi.
Ben okumak falan istemiyorum birader yani. Benim hayatım, benim kararlarım. Bu kadar basit.
Ne alakası var? Siz sevgili değil misiniz? Kız sana ev bile buldu. Seninle beraber yaşam hayalleri kuruyordu.
Kurmasaydı birader ya, ne yapayım, ben mi söyledim ya?
Yuh be abi. Bu kadar bencil olunmaz.
Niye bencil oluyormuşum abicim? Yani Aslı senin her istediğini yapıyor mu?
Hayır.
E istediğini yapmadı diye sen ona kızıyor musun?
Yani kızmamam gerekir ama kızıyorum galiba.
Evet. Nerede benim botum? Ha.
Peki ben sana bir şey soracağım o zaman.
Sor birader.
Diyelim suyla beraber bir şey yapacaksınız. Su son anda vazgeçiyor. Ne yaparsın?
Ee, böyle hani sinemaya gideceğiz dedik de o...
Yok be oğlum, yani daha önemli bir şey. Yazın tatile gideceksiniz. Su son anda vazgeçiyor.
Ha anladım. Önce bozulurum tabii yani. Ne güzel plan yapmışız, sahilde eğleneceğiz falan, gece alemlere akacağız, coşacağız. Sonra Su Hanım son anda vazgeçiyor, öyle mi? Olmaz.
Değil mi?
Ama bunu ona söylemem ki birader. Yani sonuçta onlar kız kısmısı. Onlar için zor. Biz ha deyince Çeşme, Kuşadası gezeriz ama onlar için kolay değil birader. Yani ne yapacaksın? Anlayışla karşılarım. Başka yapacak bir şey yok.
Doğru söylüyorsun. O hazır olunca söyler zaten.
E tabi birader yani. Bir dakika ya. Bir, bu muhabbet buraya nasıl geldi? Biz neden bahsediyoruz Deniz olan?
Bir şeyden bahsettiğimiz yok. Hadi abi şu kızın evini tamir edeceğiz daha hadi.
Ee, yok güzel kardeşim, o kızın evini sen tamir edeceksin. Çünkü benim bildiğin gibi bir takım işleri halletmem için senin takıma ihtiyacın var. Öpüyorum kardeşim.
Efendim. İyiyim anne, siz nasılsınız? Naz mı? Bize niye geliyor ki? İlla beni mi görmek istiyor? Hayır anne, o eve falan gidemem. Hayır, gelir burada kalır. Bilmiyorum, nerede bulursa orada yatar artık. Bak anne, eğer bunun altından bir şey çıkarsa... Tamam anne tamam, alırım ben oradan. Tamam. Naz nereden çıktı şimdi ya? Efe!
Ah.
Su, e, sana bir şey sorabilir miyim?
Sor canım.
Efe ile aranız nasıl?
Nasıl olacak? Kötü.
Yok, onu demiyorum. Yani aranız iyiyken birlikte ne yapıyordunuz?
Ne yapıyorduk? İşte geziyorduk, konuşuyorduk falan.
Hmm.
Ya Aslı, sen bir şey mi biliyorsun? Bu yine kızlarla falan mı geziyor?
Yok canım, nereden çıkardın? Yani meraktan ben öylesine sordum.
Dün geceden beri iyi değilsin sen. Soracağım soramıyorum da. Ne oldu, yine Deniz'le falan mı bozuştunuz? Hadi canım anlat, dinliyorum.
Ya anlatacak bir şey yok aslında.
Peki arkadaşım, tamam. Gerilmeye gerek yok. Yani ben buradayım. Ne zaman anlatmak istersen dinlerim seni. Aa bak ben şimdi dışarı çıkıyorum. Gel seni de götüreyim ha. Biraz kafan dağılır.
İyi olur valla. Hadi gidelim.
Yeni bir eve taşındım. Eskisi çok küçüktü. Senin de bir odan olsun istedim. Çok beğeneceksin. Gelirsen tabii.